Hadi.
Bu kimin yatağı?
Abi.
Peki abi sana kızarsa ne yapacaksın?
Duyun.
Döver misin?
Evet.
Abi mi döveceksin?
Abi.
Ama dikkat et. Aman dikkat et anneciğim. Yavaş yavaş hoppala. <laughs>
Benim adam nerede?
Bacağın mı kanadı?
Bak.
Yok canım.
Bak. Nerede?
Ay kızımın bacağı kanamış. Yavaş yavaş oyna, tamam mı anneciğim? Sakın düşme.
Ama. Gidiyor.
Hayır. <laughs> Yavaş.
Bak.
Dikkat et, tamam mı?
Mama anne.
Anne yokken burada böyle zıplamak yok, tamam mı?
Aa.
Lina beni duydun mu?
Ben sen nerede?
Başım mı döndü?
Aa, benim başım acıyor.
Lina beni duydun mu bebeğim?
Hı?
Anne yanında yokken burada zıplamak yok, tamam mı bebeğim?
Gidiyor.
Evet anneciğim. Şarkını da söyle o zaman.
Anne babası düştüler, düştüler.
Başka da vardı.
Ay, ay, anne ben
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ya, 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 ya.
<laughs> Hemen sinirleniyorsun. Lay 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 lay.
Annem oradan düş.
Hayır. Hayır.
Annem düştüm anne. Ay anne burada atıyor.
Düşmezsin anne. Anne yanında. Efendim.
At.
Anneciğim çok güneş geliyor.
Nene baba.
Sabah oldu mu?
Bak baba oldu.
Evet, sabah oldu anneciğim.
Ada.
He?
Adaya gideyim oluyor. Benim modum nerede?
Şşş. Hayır, şimdi uykun gelemez. Akşam uyuyacaksın. Sen şimdi hep burayı yıktın. Abi seni ne yapacak?
Nereye?
Döver mi?
Anne bunu düzelt.
Tamam, ben düzeltirim onu. Abi seni döver mi?
Evet.
Ne zaman dövdü abin seni?
Biz bunu düzelttim.
Dövmedi ki.
Düzdü. Bak bu abi.
Aa. Lina bak bana.
Ada değil.
Abi seni ne zaman dövdü?
Ada büyüdü.
Ah ah abisi.
Gitti kapıyı.
Kapıyı mı kilitledi?
Evet. Benim bir yerde oturdum. Açtım.
Başka ne yaptı abi sana? Sen abi sana burada telefon açıyor. Sen burada videolar izliyorsun. Değil mi? Abi nerede anneciğim?
Abimi tek derdim.
Tek kaldın. Ya sana kurban olurum. Abin nerede?
Burada bebek izledim. Tek derdim.
Tamam. Abin nereye gitti?
Abi gitti. Ben tek derdim.
<laughs> Abi gitti, sen tek kaldın. Abi şu an nerede?
Bahçede.
Okula gitti.
O kadar abi yapma. Bir ben öteyim annem.
Evet anneciğim, abiyle abla beraber okula gittiler değil mi?
Ya nasıl?
Hadi şimdi yataktan inelim. Bay bay yap anneye.
Ay hayır.
Yapmayacak mısın?
Bye bye.
Bay bay bebeğim.